İmplant tedavisinden bahsediyor olacağız. Artık son yıllarda çok fazla duyuyoruz ve implant tedavisi hakkında pek çoğumuz bilgi sahibiyiz. Özellikle yapmamız gerekenler konunun uzmanına başvurmak, implant markasının doğru belirlenmesi, tedaviyi aksatmamak ve doktorun uyarılarına uymak gibi aslında yapmamız gereken şeyler var. Peki kimlere yapılabilir implant tedavisi? on sekiz yaşının üzerinde olmak, yeterli kemiğe sahip olmak, genel sağlık sorunu olmayan herkese dental implantlar uygulanabiliyor diyor uzmanlarımız. Peki tedavi sonrası nelere dikkat etmek lazım? Tedaviyi olumsuz yönde etkileyen şeyler nelerdir? Ben sözü daha fazla uzatmayayım da uzmanına bırakayım. Uzman doktor Tansu Erakman anlatıyor.
Bugün implantların ömründen bahsedeceğiz. İmplantların bir ömrü var mıdır? Ne kadar sürede bir değişmesi gerekir? Bunlara değineceğiz. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. İmplantların kemik içerisine yerleştirilen kısımları, yani bizim body dediğimiz asıl implantın esas parçasının bir ömrü yoktur. Bunlar ömür boyu bize hizmet etmek üzere tasarlanmış ve üretilmiş malzemelerdir. Kemik içerisinde sağlıklı bir implant bir ömür boyu hizmet eder. Fakat implantların üst yapıları, yani kaplamaları, zirkon kaplamaları veya diğer e, restorasyonları her on yılda bir yenilenmesi gerekir. Neden yenilenmesi gerekir? Eskidiği için mi? Kesinlikle hayır. İmplantların üst yapısı eskimez. E, biz eskiriz. Biz yaşlanıyoruz. Her on yılda bir bizim diş etimizin şekli değişir, kemik şeklimiz değişir, dişlerin yeri, açısı değişir. Her on yılda bir aslına bakarsanız aynaya baktığınız zaman yüzümüzün ifadesi bile değişir. O yüzden e, implantların üst yapısı diğer e, dişlerin de olduğu gibi on yılda bir değiştirilmesi gerekir. İmplantlar sağlıklı olduğu sürece, e, herhangi bir hastalık olmadığı sürece, yani implantın etrafındaki kemik erimediği sürece ömür boyu kullanabiliriz. Neler olabilir peki implantlara? Mesela implantın boynu kırılabilir. Ee, kalın bir yerde kullanmamız gereken bir implantı ince tercih edersek gelen kuvvetler sonucunda implantın boyun kısmında kırık olabilir. İmplantla üst yapısının birleştirdiği vida kısmında kırıklar olabilir veya dişin üst kısmında kırıklar olabilir. İmplant kırığında mutlaka implantın yenilenmesi lazım. Yani bir implant boyun kırığı olduğu zaman bunun yenilenmesi gerekir. Ancak içindeki vida kırıldığında eğer bu vidayı çıkartabiliyorsak sadece vida değişimiyle e, tekrar tedaviye devam edebiliriz. E, üzerindeki diş kırıldıysa, ki bu en basit e, problemdir. O zaman o diş yenilenerekten yenisi yapılır veya çok küçük bir kırıksa ufak bir möllemeyle, ufak bir aşındırmayla çok da gözü rahatsız etmiyorsa kullanmaya devam edebilir. İmplantlarla ilgili bir başka e, konuya da değinecek olursak, e, özellikle havaalanından veya yüksek güvenlikli bölgelerden geçişlerde e, hani o cihazlardan, üzerimize aradıkları cihazlarda herhangi bir alarm verme durumu olup olmadığıdır. Kesinlikle böyle bir şey yoktur. İmplantlar e, manyetik değildir. Yani mıknatıslanma özelliği yoktur. Mıknatıslanma özelliği olmayan bir metal olduğu için de bu tarz cihazlarda kesinlikle alarm vermezler. İmplantı olan kişiler, normal bireyler ne yiyip içiyorsa yiyebilir. E, Normal kişiler nasıl kullanıyorlarsa dişlerini, implantı olan bireyler de dişlerini aynı şekilde kullanabilirler. İmplant kullananlarda hassasiyet olur mu? Ee, yani sıcak soğuk hassasiyeti, e, bu tarz e, duygular hissedilir mi? Kesinlikle e, implantın e, canlı bir madde olmamasından dolayı böyle hassasiyetler olmaz. Ancak implant bölgesinde ağrı olabilir. E, bu ağrı diş eti veya kemikten geliyor olabilir ki bu ağrı da iyiye işaret değildir. Yani implantta, implant çevresinde ağrı olduğu zaman kesinlikle bir diş eti e, enfeksiyonundan şüpheleniriz. Ya da taktığımız dişin o bölgedeki diş etine baskı yaptığından şüpheleniriz. Bir diğer hususta eğer yemek e, e, dişlerin arasında boşluk varsa gıda artıkları e, bu implant e, üstü yapılan zirkon dişlerin arasına girip bunlar da ağrıya sebep olabilir.
Uzman Doktor Tansu Erakman'a çok teşekkür ediyoruz. Ağız ve diş sağlığımıza dair önemli bilgiler paylaşmaya devam edecek. Sizlerse bize nasıl ulaşacaksınız? Sosyal medya adreslerimizi zaman zaman ekrana yansıtıyor yönetmenimiz. Sorularınızı, düşüncelerinizi, fikirlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz diyelim ve biz devam